Dört Ayaklı Şehir Radyosu, hayvanların sesi olmaya devam ediyor. Hayvanlara kulaklarımızda, aklımızda ve kalbimizde, bilim, sanat ve edebiyatta, kentlerde, kırsal alanlarda, doğada ve yabanda yer açmaya devam ediyor. Yaşamın her alanında, afetlerde, enkazın, tahribatın ve yıkımın içinde. Onların biricik varlığına, seslerine ve hareketlerine, bizi sorumluluk, şefkat ve ihtimama çağıran o kırılgan ama direngen bedenlerine.
Merhaba, Hayati Tınılar programının üçüncüsünde Ludwig van Beethoven'ın gençliğinden beri hayranı olduğu Wolfgang Amadeus Mozart'ın Sihirli Flüt operasının temaları üzerine varyasyonlarına yer vereceğiz. Beethoven, Mozart'ın melodilerinden violonsel ve piyano için varyasyonlar yazmak amacıyla Sihirli Flüt eserini iki kez ele aldı ve varyasyon teması olarak kullanmak üzere ilk önce 1798 yılında Kuş Adam Papageno'nun aryasını, birkaç yıl sonra da Kuş Adam Papageno ile Pamina'nın düetini seçti. 1770 yılının Aralık ayında Bonn'da dünyaya gelen Ludwig van Beethoven'ın iyi bir müzisyen olan babası Johann van Beethoven da tıpkı Mozart'ın babası gibi oğlunun yeteneğini erken yaşta keşfetmiş ve onu 4 yaşında piyano başına oturtmuştu. Sert ve katı mizaçlı, aynı zamanda içkiye düşkün babanın hedefi dahi çocuk yetiştirmekti. Mozart'ın babasıyla çıktığı turnelerde elde ettikleri başarıları duymuş, bundan etkilenmiş ve bu doğrultudaki çabalarıyla oğlunun 8 yaşında ilk konserini vermesini sağlamıştı. Üstelik ilgiyi arttırmak için oğlunu 2 yaş daha küçükmüş gibi göstermişti. Ne var ki çocuk Ludwig, çocuk dahi olarak saraylarda ağırlanan Amadeus gibi sükse yapamadı. 1779'dan itibaren Bach'ın kontrpuan stilinin sıkı bir temsilcisi, saygın bir müzisyen olan orkestra şefi ve orgcu Christian Gottlob Neefe'den klasik kompozisyon eğitiminin temel taşları sayılan armoni, kontrpuan, füg ve form bilgisinin yanı sıra klavye dersleri almaya başlayan Ludwig, kendini geliştirmek için 1787'nin bahar aylarında 17 yaşındayken doğup büyüdüğü Bonn şehrinden Viyana'ya gider. Ancak kısa bir süre sonra, kimi kaynaklara göre 3 hafta, kimisine göre 10 hafta sonra Annesinin ağır hastalık haberini alır ve babasının kendini tamamen içkiye vermiş olması nedeniyle ailenin geçimini ve sorumluluğunu üstlenmek üzere Bonn'a geri dönmek zorunda kalır. Beethoven'ın ilk Viyana ziyaretinin ayrıntıları bilinmemekle birlikte 1856 yılında biyografi yazarı Otto Jahn kaynak belirtmeden şu anekdotu aktarır. Beethoven Mozart ile tanıştırılmış ve isteği üzerine ona çalmış. Mozart, Beethoven'ın seslendirdiği parçayı bir gösteri parçası olarak değerlendirerek takdirini biraz soğuk ifadelerle dile getirmiş. Bunu fark eden Beethoven, doğaçlama için bir tema rica etmiş ve büyük saygı duyduğu ustasının varlığından aldığı ilhamla öyle bir çalmış ki Mozart'ın bütün ilgisi ve dikkati giderek onun üzerinde yoğunlaşmış. Sonunda çevresindekilere dönüp kelimelerin üstüne basa basa "Bu genç adamı bir kenara not edin. O ileride dünyaca meşhur olacak" demiş. Evet, Otto Jahn'ın anekdotu müthiş etkileyici. Ne var ki bunu doğrulayan hiçbir belge bulunmamaktadır. Bir başka yorum ise 1977'de Beethoven'ın, 1995'te Mozart'ın biyografilerini yazan Maynard Solomon'un, Mozart'ın Beethoven'ı dinlemek için ona bir şans verdiği ama onun bu şansı değerlendiremediği ihtimali yönündedir. Beethoven'ın Viyana'da Mozart'la tanıştırıldığı, hatta ondan birkaç ders aldığı bir rivayetten ibaret olsa da, Mozart ile Beethoven muhtemelen hiç karşılaşmamış olsalar da, Mozart'ın eserlerinin Beethoven'ı özellikle ilk döneminde belirgin biçimde etkilediğine şüphe yok. Mozart'ın Sihirli Flüt Operası'nın temaları üzerine ilk varyasyonlarını 1798 yılında yazan Beethoven'ın ilk dönem eserlerine ait olan piyano ve violonsel için 7 varyasyon ve 12 varyasyon, yapı ve form bakımından büyük benzerlikler içermektedir. Yalın ve akıcı bir dili vardır. Beethoven'ın üstün yeteneğinin ve Mozart'tan öğrendiklerinin bir simgesi niteliğindedir. Stil ve karakter açısından kendini keşfetmekte olan, kendi yaratıcılığını ön plana çıkartmaya başlayan genç Beethoven'ı yansıtır.
Beethoven, Sihirli Flüt Operası'ndan Pamina ve Papageno'nun Bei Männern welche Liebe fühlen, aşkı içinde hisseden erkeklerde eksik olmaz iyi bir yürek de düeti üzerine piyano ve violonsel için Mi bemol majör 7 varyasyonu 1801 yılında yazmıştır. Bestecinin opus numarası vermediği 7 varyasyon 1802'de Viyana'da yayımlanmıştır. Ağırca Andantino tempodaki düette Gece Kraliçesi'nin kızı Pamina, Prens Tamino'nun kendisine derin bir aşkla bağlandığını ve onu Sarastro tarafından esir tutulduğu Güneş Tapınağı'ndan kurtarmak için hayatını ortaya koyduğunu öğrenmenin sevincini yaşarken, kuş adam Papageno'nun bir eşinin olmamasından ötürü kederlenmesi üzerine onu teselli eder ve sabretmesini, umudunu kaybetmemesini, bir gün mutlaka onu seven bir eş bulacağını söyler. Beethoven, aşkı öven ve gerçek sevginin gücünü vurgulayan bu lirik düetteki iki sesi, iki değişik tınılı çalgıya, piyano ve violonsele dengeli biçimde uygular. Violonsel ve piyano düetler yaparak temayı ve çeşitlemeleri sergilerler. Düet, violonsel ve piyano arasında soru cevaplarla ve beraberliği oluşturan yapısıyla devam eder. Beethoven romantizminin hissedildiği dördüncü varyasyon, dokunaklı ve hüzünlü anlatımıyla dikkat çeker. Temadan itibaren tempodaki giderek hızlanma, altıncı varyasyonda değişiklik gösterir. Ağır adagio tempodaki bu varyasyon, gerçek sevginin saflığını lirik biçimde yansıtır. Diğer beş varyasyon neşeli yapıda gelişirken, enstrümanlar arasında canlı ve virtüöz diyaloglar içerir. Beethoven sonuncu varyasyonda Mozart'ın yumuşak özlemini bir an hatırlattıktan sonra eseri güçlü, kararlı ve neşeli akorlarla gösterişli bir şekilde sonlandırır. Yo-Yo Ma violonsel, Emanuel Ax piyano, süre 9 dakika.